Brawl Stars yeni sezon geldi. Bedava ödülleri alıyorum. Arkadaşlar yeni sezondan herkese merhabalar. Brawl Stars'ta yeni sezona girelim. Gördüğünüz gibi geldi. Ben burada bazı kutuları açtım. Benim şansıma savaşçılar kısmına giriyorum. Jesse çıktı. Güzel Süper Ender'i aldım. Efsanevi şansını yakalamam için oynayıp ödülleri almam gerekiyor. Dükkan kısmına giriyorum. Burada bazı ücretsiz ödüller gelmiş. Gördüğünüz gibi burada yazıyor arkadaşlar. Biz buradan ücretsiz bir rozet alıyoruz. Şu oyuncu rozetini açtık. Güzel oldu ve bu savaşçı. Bu da ücretsiz. Bunu da alıyorum. Geliyor geliyor ve gördüğünüz gibi geldi. Yeni savaşçı Buz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da aldık. Buradan da altını alalım. Günlük ödüller de veriyor. Oo geldi. Bir Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender açalım. Ne çıkıyor bakalım. Ya hak. Altın en sevdiğimizden çıktı yani. Efsanevi çıksaydı bu kadar sevmezdik herhalde. İkinci günden ödüllerimizi alalım. 100 altında burada yakaladık. Tekrardan Ender geldi. Süper Ender bir efsaneviye dönüşseydi. Oo destansı. Oy destansı. Hadi gözünü seveyim. Barley açıldı. Barley. Arkadaşlar yeni oynadığım için bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Tekrardan açıyorum. Ender. Şansımıza bakalım ne çıkıyor. Tamam, güzel güçlerimizi aldık. Buradan dördüncü güne girelim. Tekrardan açalım. Ender, Ender, Süper Ender. Bakalım ne geliyormuş. Açalım. Altın yine en sevdiğimizden. Ulan güzel bir şey bekliyordum, yine gelmedi ya. Neyse burada Barley falan yakaladık. Bir bakalım arkadaşlar. Şurada yeni diyor. Arkadaşlar savaşçılara giriyorum. Burada bu savaşçımız var. Oy bu çok iyiymiş. Bunu kullanabilirim. Şunu seçelim bence. Şu an en iyisi bu diyebilirim yani. 1000-1600 saldırı veriyor. Arkadaşlar bizim Jesse daha iyi. Jesse'yi kullanacağım ben. Şu Barley açıldı. O nereye gitti bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Onu daha detaylı inceleyip açacağım. Arkadaşlar yeni sezonu görüyorsunuz. Siz de yeni sezonda bunları kazanmanız için almanız gerekiyor Brawl Pass'ı. Ben şimdilik almayacağım. Normal kendi aşağıdaki ödüllerden almaya çalışacağım. Bunların içinde neler var hemen size göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Brawl Pass Plus alırsanız buradaki ödüllere sahip oluyorsunuz ama Brawl Pass alırsanız sadece buradaki ödüllere sahip oluyorsunuz. Tek tek olarak kroma kostümler, ünvar ve anında %20 ilerleme 3 fazla ekstra veriyor ve Brawl Pass'tan Brawl Plus'a aldığınız zaman Brawl Pass Plus'tan 2 kat fazla alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şimdi almayacağım. Oyuna ısındığım zaman alacağım. Şu an normal ücretsiz ödüllerden devam etmeye çalışacağız. Şimdi savaşçılara giriyorum arkadaşlar. Jesse'nin gücünü yükseltelim.
Tamam, çok güzel. Biraz daha yükseltelim. Yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Seviyesini artıralım. Tamam, bundan sonra daha artıramıyoruz. Bizden elmas istiyor. İlerleyen zamanlarda yükseltebiliriz. 4500 sağlık var. 1590 saldırı var. Şu an çok güzel oldu. Şimdi bir oyuna girelim. Bakalım kupa aldıkça yeni şeyler geliyor. Yeni kutular geliyor. O şekilde açarız. Bizim işimizi rahat bir şekilde görür. Brawl Stars videolarımı eğer beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayalım. Sizler için eğlenceli, komik, farklı oyun videoları yaparak, farklı Brawl Stars videoları çekerek karşınızda olacağım. İlk başta şunu açalım. Oo, çok güçlü abi. Dur dur, gelme kardeşim, dur. Hayır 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 hayır. Aa, gelme bak. Abi gelme dedim sana. Bak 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 bak. Birinci olarak bitirmeyi düşünüyorum. Oyunumuz başladı. Şurada şu sandığı açalım. Şunu aç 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 aç. Şunu da aç. Diğerleri gelmeden. Tamam, birincisini aldık. Çok güzel. Şöyle dolduralım. Şurada bir arkadaş var. Onu görmem lazım. O nereye gitti? O burada değil ha. Güzel, aldım. Oy, tek attım adama. Adam var ya şok olmuştur var ya. Adam neye uğradığını şaşırmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. 5 kişi kaldı bizimle beraber. Biraz daha taktiksel oynamam gerekiyor. Yerlerini görmem gerekiyor. Bakın onlar aşağıdayken biz buraya gelelim. Şöyle şurada durarım. Hayır, o benim, o benim, o benim, o benim de kardeşim. Niye durmuyorsun? Bak dur dedi. Hayır, nasıl? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Normalde %100 birincilikle tamamlardık ama niye öyle oldu anlamadım. 206 kupaya ulaşmış bulunmaktayız. Yeni etkinlik açıldı. Güzel, bunları da alalım. Yeni etkinliklere gireriz. Ama ben savaşımı değiştireceğim. Bizim Nita daha güçlü diye düşünüyorum. Şunu yükseltebilmemiz için altın lazım. Biz var ya bakın Nita'yla oyuna girelim. Kesinlikle ve kesinlikle oyunu winleyip çıkıyoruz yani %100. Sadece izleyin. Nita bence diğer savaşçılardan daha güçlü şu an benim gözümde. Çünkü hasarı yüksek, sağlığı yüksek. Hadi bakalım Brawl Stars ilk maçımıza giriş yapıyoruz. İlk kupayı alırız. Abi gelme. Oy! Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldım. Gelme. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Gigi Gigi görüşürüz Gigi. <laughs> Gigi de gitti arkadaşlar. Şimdi oo dur. Aa gel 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 gel. Oy çok iyi. Sen ne yapıyorsun kardeşim, dur. Gelme gelme dur. Kaçıyorsun ama kaçıyorsun, gel buraya. Kaçıyorsun, gel buraya, kaçma. Gel buraya, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır hayır. Ayıyı çıkardım. Ayı çıktı arkadaşlar. Gel buraya gel gel, 136. Ayı peşine verdim arkadaşlar. Ayı bu yönden çok güzel. Ayı var ya, bak ayıyla beraber onu alacağız şimdi. Gel gel gel.
Ay hadi ay hadi. Oh ay sen süpersin. Ayı var ya. Ayı süper arkadaşlar. Devam. Son iki kişi kaldı. Ayı gitti vallahi. Aa diğerleri burada dur. Gördüm. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oy sen ne yapmışsın öyle? Ah be, ah be, son kişiydi be. Biz var ya ayıyı önden gönderseydik kesinlikle kazanmıştık arkadaşlar. Ayıyı önden göndermedik. Arkadaşlar savaş topu haritasına girdik. Bakalım burada güzel şeyler yapabiliriz. Buraya kazanma ihtimalimiz yüksek. Oy oy hakikaten de yüksekmiş yani. Ben de burada iyi oynuyormuşum. Topu şöyle bir alalım. Topu al, devam et, topu al, devam et, topu al, devam et. Arkandayım kardeşim. Bak sana doğru geliyorlar. Sana doğru geliyorlar. Adam ilk golü attı. Bırakmadı, biz gol atalım.
Where will I put my friend?
Abi sıradaki golü ben atmaya çalışacağım. Çık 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 çık. Topu alalım. Topu al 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 al. Dur lan dur dur. Ulan topu attım. Çık dedim. Çık kardeşim. Topu alıp gideceğiz hadi. Tamam beni koruyun siz. Siz beni koruyun. Soldan gidiyor. Özgür Karip soldan gidiyor. Savaş topunda golü atmaya gidiyor. Ve döndüm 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 döndüm. Dur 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 dur. Lan yardım yardım yardım. Özgür Karip gol attı. Arkadaşlar güzel. Bu daha iyiymiş. Bunda hızlı hızlı kasabiliriz kupaları. Burada daha hızlı kasabiliyormuşuz ha. Baksanıza XP'yi ne kadar yükselttik. Bir maç daha girelim. Güzelmiş bence. Bir maç daha girelim. Güzelmiş arkadaşlar savaş topu. Elimizden geldiğince gol atmaya çalışacağız. 3'e 3 vs başladı.
Build and brawl!
Kardeşim geliyorum. Hey dur dur dur. Topu aldım gidiyorum. Dur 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 topu aldım. Yardım et yardım et. Leon çık önümden. Leon sen bana yardım edeceksin. Leon çık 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 çık. Top bende. Önümden çık. Özgür Karip gol attı. İlk golümüzü tekrardan attı. İkinci golü de biz atalım hatta. Direkt ikinci golü biz atalım. Abi topu alamadım mı? Lan bırak topu. Top geliyor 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 geliyor. Bizim adam attı ve maç bitti arkadaşlar. Güzel. Buradan da kupamızı alıyoruz. Artı 8 kupa daha kazandık. Çok güzel. Arkadaşlar burada iyi kupa kasabilirmişiz ha. Vallahi bayağı iyi kupa kasarız burada. Şuraya bir girelim tekrardan. Sezonluk görevlerimizi alalım. Yeni görevlerimiz açıldı. Süper oldu bunlarla beraber. Kupayı 255'e çıkardık. Burada gördüğünüz gibi yumurta geldi. Bakalım Ender, Süper Ender geliyor mu? Ah be, ah be. Altın yine geldi. Olsun, olsun, yine iyiydi bence. Arkadaşlar bu arada bunu fark ettim. Baya iyi kupa kastım yani. Baya iyiydi. Hemen hızlı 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 hızlı. Diğerleri gelmeden hemen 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 sandıkla. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Geliyor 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 hadi hadi. Tamam güzel. Buradan bir aldık. Buradan da bir tane alırsa çok güzel olur. Bak geliyor. Bak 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 geliyor ha. Tamam aldık.
Bak bak bak, orada ayı geliyor arkadaşlar. Ayı geliyor. Ayı git ayı. Ayı git ayı. Ayı geldi ayı. Oo. Lan diğer büyük ayı geldi, büyük ayı. Arkadaşlar büyük ayı geldi. Büyük ayıyı da aldım. Dur dur dur. Gitmem lazım. Hilt lazım. Oo, orada iki enerji var. Onları alırsam oyun benim. Dur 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 kardeşim, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi gel. Sen kimdin, gel bakayım. Oy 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 oy. Nasıldı ama? Abi buna taktik denir yani. Buna taktik denir yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karakterimize güzel winimizi aldık. Gördüğünüz gibi of, 270 kupaya ulaşmış bulunmaktayız. XP'miz de arttı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta yeni sezonu anlattım ve bedava ücretsiz ödüllere sahip olduk. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki farklı Brawl Stars videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.